Evcil hayvanlar insanların gerek yaşam sürelerini, gerekse kalitesini ve konforunu acaba nasıl etkiliyor? Hani bunun biraz da sosyal tarafına bakalım sizin söyleyeceklerinizle. Buyurunuz Muzaffer Hocam.
Teşekkür ederim Sinan Hocam. Değerli konuklarımız, hocalarımız konuyu aslında direkt ve indirekt olarak katkı sağlayarak bir yerde cevaplandırdı. Şimdi ben bu soruya detaylı bir şekilde cevap vermeden önce soruya bir zemin oluşturarak başlamayı istiyorum. Öncelikle yaşam alanlarının veya boyutlarının yaşam kalitesini etkilediğini vurgulamakta fayda var. O zaman soru şöyle oluyor. Çünkü ben değişik disiplinlerden geldiğimiz için ki bu konuda yaşam kalite konusunda kendi disiplinimde bayağı çalışmalarım söz konusu. Dolayısıyla yaşam boyutları, alanlarının ne olduğunu az da olsa bahsetmekte fayda var. Şimdi akademik araştırmalara bakıyoruz. Hatta çeşitli kuruluş girişimlerine dayanarak ki buna Dünya Sağlık Örgütü'nü de dahil edebiliriz. Duygu Hocam bunu söyledi. Onların tanımı oldukça güzel. Ben de aynı fikirdeyim. Refahın ölçümüne yönelik kapsamlı bir çerçeve tanımlıyorlar. Nedir bunlar veya ne içeriyor bu çerçeve? İşte maddi yaşam koşullarından bahsediyoruz. Gelir, tüketim, maddi koşullar, ekonomik güvenlik, fiziksel güvenlik. Bunlar yaşam alanlarının parçaları. İşte ekonomik yaşam alanı veya çalışma, iş yaşam alanı, aile, ev yaşam alanı, evcil hayvanlar da işte bu yaşam alanının içerisinde, duygusal memnuniyet, bunlar da özellikle sosyal ilişkiler. Kısaca maddi refah, duygusal, psikolojik ve fiziksel sağlık, sosyal katılım ve kişiler arası ilişkilerin hepsini içeriyor. Dolayısıyla bu yaşam alanlarının vurgulamamın önemi ise şu: bu alanlar kendi başına tek olarak veya diğerlerine bir kombinasyon şeklinde bizim yaşam kalitesine katkısı oluyor. Eğer hayvanlar da bu diyelim aile yaşam alanının bir parçası olarak görüldüğüne göre onların da kişinin yaşam kalitesine bir katkısı olacağını düşünebiliriz. Nasıl bizim ekonomik ortamın alanı bir katkısı olduğu gibi, sosyal ilişkilerimizin bir katkısı olduğu gibi kişinin yaşam kalitesine.
Şimdi genelde tabii bu yaşam alanlarının bizim hayatımıza katkılarını izah etmek için bir teori, bir yaklaşım bir olması gerekiyor. Genelde çoğumuz bunu hissediyoruz, biliyoruz. Aşağıdan yukarıya yayılma teorisiyle bunlar izah ediliyor. Ve en çok sık sık kullanılan da bu yaşam kalitesini izahı için. İngilizcesiyle bottom-up spillover theory dediğimiz aşağıdan yukarıya yayılma teorisi işte. Normal diyelim ekonomik alanında rahatlığınız varsa, sosyal alanda rahatlığınız varsa, iş hayatında rahatlığınız var da bunların hepsi işte birlikte veya bireysel olarak sizin toplam yaşam kalitenize, hayat memnuniyetinize etkide bulunuyor. Şimdi <laughs> evcil hayvanların yaşam sürecini ve kalitesini nasıl etkiler? Sorunun <laughs> temelinde bu var. <laughs> Tabii bunu hani ben again tekrar kendi disiplinime bakarak söylüyorum. Bir diyelim ki sosyal bir araştırmacı olarak özellikle pandemi sonrası ki söylendi bu daha çok arttı bu gibi konular. Özellikle Web of Science veya Scopus gibi veri tabanlarına bir göz attığınız zaman son 4-5 senede özellikle 2020'den günümüze kadar bu konularda yapılan çalışmaların sadece diyelim sosyal sahada değil, aynı zamanda tıp alanında, işte veteriner hekimlik alanında da bu gibi çalışmalara ağırlık verildiğini görüyoruz. Bunu kısaca hani bu bilgilere hepimizin erişmesi söz konusu. Şimdi ben direkt olarak bu konuda işte belki daha sonraki sorularda veya tartışmalarda belki kendi sahamızdan bir iki örnek vermek istiyorum. Ondan önce şunu paylaşmak istiyorum. Belki bu veriye siz de eriştiniz. Açık bir veri bu. Amerikan Psikiyatri Birliği'nin Sağlıklı Zihinler Aylık Anketi'nin bir son nüshasında yapılan bir çalışmadan bahsediliyor ki bu düzenli olarak yapılan çalışmalar bunlar. Bu anketi aynı zamanda Amerikan Veteriner Hekimler Birliği ile beraber finanse ettiler. 2200'ün üstündeki işte diyelim ki hayvan sahibi olan kişilerde yapılan çalışmalarda çok ilginç işte bulgulara varıldı ki bunları işte değerli hocalarımız az da olsa detayına girmeden belki bahsetmiş oldular. Genel bilgilerden birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ankete katılanların 3'te 2'sinin evcil hayvanlarını gerçek bir arkadaş, koşulsuz sevgi ve destek sağlayan biri olarak nitelendiriyorlar. Bunu niye söylüyorum? Bu bizim aile yaşam alanının bir parçası olduğunu göstermek için vurguluyorum. Amerikalılar tüylü dedikleri veya işte evcil hayvanlar veya arkadaşlar ailenin tam olarak bir parçası olarak hissediyorlar. Yapılan tüm değişik çalışmalar bunu da zaten teyit ediyor baktığınız zaman literatüre.
So, evcil hayvanı olan Amerikalıların büyük çoğunluğunun, ki bu %80'leri geçiyor, hayvan arkadaşlığının hayatlarına olumlu bir zihinsel etkisi getirdiğini söylüyorlar. Bu zaten bütün bilim adamları da hemfikir. Bu değişik değişik disiplinlerden. Bu rakam köpek ve kedi sahiplerinin için de hemen hemen aynı. Bunlar yapılan çalışmaların işte neticeleri. Anketten birkaç tane değişik bulgulara bakarsanız karşımıza çıkanlar işte değerli hocalarımızın söylediklerini teyit ediyor fazlasıyla. Bunlardan birincisi işte diyelim ki 3'te 2'si evcil hayvanlarının sakinlendirici bir varlık veya durum yarattığından bahsediyorlar anketlere dayalı olarak. Aynı zamanda evcil hayvanlarının gerçek bir stres atıcı olduğunu zaten herkes kabul ediyor. Bunu zaten etrafında yaşayanlar da bilimsel olarak bizlerle paylaşıyorlar anketlere göre. Yaklaşık 3'te 1 evcil hayvan sahibini olmanın kendilerine fiziksel olarak aktif olmayı teşvik ettiğini söylüyor. Gürbüz hocamızın bahsettiği gibi köpeğiniz, kediniz varsa bir nedeniniz var dışarıya gitmeye, hareket etmeye, değil mi bunlarda? Ve hatta işte bu anketin neticesinde yaklaşık 5 kişiden biri bir hayvan arkadaşına sahip olmanın sosyal yaşamlarının kalitesini de artırdığını ortaya koyuyorlar. Özellikle bunlar Amerika gibi diyelim özel köpek gezdirme yerlerinin biraz daha geniş düzenin olduğu yerlerde gerçekten kişiler burada birbirlerine tanışma fırsatına da sahip oluyorlar. Dolayısıyla sosyal yaşam alanının işte evcil hayvanlar aracılığıyla kişinin yaşam kalitesini bu şekilde artırmasını da teyit etmiş oluyor bu nokta. Yani evcil hayvanların kişinin yaşam alanının parçası ve yaşam kalitesinin hem ruhsal ve hem de sosyal açıdan katkı sağlıyor. Kısaca evcil hayvanlar insanlar için bir tür zihinsel sağlık terapisi sağlayabiliyor ki bu zaten geniş olarak vurgulandı. Şimdi yaşam süresinin katkıları ne? Sorusu biraz daha hani akademik bir soru aslında. Diyelim ki hayvanların varlığı bizim yaşam alanlarımızda yaşam süremizi arttırıyor mu, arttırmıyor mu? Bu gibi konularda yapılan çalışmalar, tekrar işte ben işte şeyden bahsediyorum, Web of Science veya Scopus'a baktığınız zaman taban verilerinde sınırlı şey görüyorsunuz, akademik çalışmalar. Bunlardan birkaç tanesi University of Michigan, Michigan Üniversitesi'nin kendi enstitülerindeki yapılan çalışmalar ki bunlar işte hocalarımız gibi daha çok tıp alanında araştırma yapan kimseler. Genel algı şu, veriler köpek sahibi insanların daha uzun yaşama eğilimde olduğunu gösteriyor. Şimdi bunun tabii bilimsel <laughs> olarak kanıtlanıp hani rakamlarla gösterilmiş olması için çok daha değişik çalışmalarının yapılması gerekiyor. Fakat 2019 yıllarında Carolina Kramer, Kendisi tıpçı bir hoca. Yaptığı çalışmalara göre köpek sahibi olmanın köpek sahibi olmamaya kıyasla tüm nedenlere bağlı ölüm riskinde %24'lük bir risk azalmasının ortaya çıkarıyor. Yani bu ilginç bir rakam. Tabii bu gibi bilgilerin tekrar replike edilmesi gerekiyor. Ben sadece yapılan çalışmadan bunu sizle paylaşıyorum. Şu anda mevcut araştırmalara dayanarak bu olumlu faydaların çoğunun iki ana faktörden kaynaklandığını söylüyorlar. Burada da bir hemfikirlilik var. Köpekler daha yüksek oranda fiziksel aktiveyi teşvik ederek kardiyovasküler sağlığımızı iyileştirebiliyorlar. Aslındaki ima edilen, işte çalışmalardaki söylenen, bize paylaşılan bu. İkincisi de size sosyal bağlantı duygusunu da yaratmış oluyor. Dolayısıyla belki bu gibi duyguların insanın yaşam kalitesine katkısı olduğu kadar yaşam süresini de belki bir nispet artırabilecek gibi neticeler ortaya çıkıyor. Tabii bunların dediğim gibi geniş tabanlı bir şekilde akademik olarak desteklenmesi, replike edilmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ederim hocam. O kadar çok şey söylediniz ki tabii bu programa hazırlanırken biraz bakındım da şunu da görmüştüm. Mesela özellikle köpeklere atıf yapılmış, köpek sahibi olan kişilerin inme risklerinin, yani felç risklerinin daha az olduğunu, siz de bu kalp damar hastalıkları yönünden hocalarımız ve siz de vurguladınız. Yani aslında hayvan sahibi olmak mutluluk demek, sorumluluk demek ama aktif kalmak demek, sakinleşmek ve stresten uzak kalmak demek, sosyal ilişkileri ve ortamları daha çok yaşamak demek ve dolayısıyla bu da insanın ömrünü, yani hem stresten uzak kal hem mutluluklarını artır. Bu da iyi yaşam için olmazsa olmaz bir şey olduğunu siz de aslında bu verdiğiniz örnek çeşitli çalışmalarla anlatmış oldunuz. Ama tabii her şeyin mutlaka doğru anlaşılması lazım. Yani hayvan hayatımızda neden olması lazım. Bunu anlayarak bir hayvan sahibi olursak inanıyorum ki bu katkıları da daha fazla ve iyi bir şekilde yaşama imkanımız olabilir.